Bizim semtin takımında bu hafta Sarıyer Spor Kulübü'nün konuğuyuz. Sarıyer Spor Kulübü ile ilgili röportajları A'dan Z'ye size ekranlarınıza getireceğiz. Ama önce kameraman arkadaşımız Erdal Balcı ile bir Sarıyer turu atalım.
Bizim semtin takımında bu haftada Türk futbolunun tarihi kulüplerinden 1940 yılında kurulan Sarıyer Spor Kulübü'nün konuğuyuz. Türk futboluna bir dönem damgasını vuran ve çok sayıda yıldız oyuncunun formasını giydiği Sarıyer, şimdilerde 2. Lig'de mücadelesini sürdürüyor. Sarıyer Spor Kulübü'nün 30 yıldır kulüp müdürlüğünü yapan Şeref Ayer'le başlıyor röportajımız.
Sarıyer bir aşktır, sevgidir. Sarıyer Spor Kulübü özel bir markadır. Sarıyer Spor Kulübü uzun yıllar Süper Lig'de bulunmamasına rağmen şu anda bu sene itibariyle bile bir çıkışa geçtiği zaman birçok takımın ligde uzun zamandır oynayan ligdeki takımların bile önüne geçebilecek marka izi bırakmıştır.
Ayer, Türk futbolunun unutulmaz isimlerinin yolunun Beyaz Martılardan geçtiğini anlatıyor.
Cemil Turan Fenerbahçe'ye mal olmuş. Cemil Turan'ın Fenerbahçe öncesinde burası var. Ondan o süreçte rahmetli Selçuk Ulalar, şu anda Rıdvan Dilmenler halen özel bir futbolculuk şeyi devam eden bir Rıdvan Dilmen'inden, işte Sercan Yıldırım'ından, Osman Yıldırım'ına kadar. Yani ismi Çelebiç özel bir futbolcuydu. Fikret vardı. Rahmetli Erdoğan Arıca vardı. Cem Pamiroğlu vardı. Erdem Acar gibi eski Süper Lig döneminde bayağı bir lige damgasını vuran özel insanlar vardı.
Sarıyerlilerin semtlerinin takımına büyük destek verdiğini belirten Ayer, Sarıyer çok köklü bir camiadır diyerek sözlerini bitiriyordu.
Sarıyer ismiyle alakalı yatıp kalkan özel bir taraftar grubumuz da var bizim. Onların destekleriyle geçmiş yıllarda birçok markanın silinip gittiği, tarih sayfalarında yok olduğu takımlar vardır. İşte birçok böyle taraftarlarımızın Sarıyer ismini seven, Sarıyer maçları olduğu zaman dükkanlarını kapatıp Sarıyer için özel maçlar, özel olarak maçlara gelen, maddiyatını kaybeden, maneviyatı ile ilgili çok sıkıntı yaşayan insanların özel gayretleri sayesinde Sarıyer şu anda bulunmuş olduğu konumu Korumakta. İnşallah da geçmiş yıllarla alakalı markaya da kısa bir zamanda ulaşacağını düşünmekteyim.
Sarıyer'in simgelerinden eski oyuncu Sercan Görgülü ile devam ediyoruz sohbete.
Büyük takımların korkulu rüyasıydı ki yani biz hiçbir maça da bu maçta yeniliriz diye çıkmıyorduk. Ki her maçı da kazanıyorduk. Büyük takımlar yani Fener'i, Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı korkulu rüyası olmuştuk hakikaten. Ki çok güzel de maçlarımız vardı onlarla oynadığımız. Önemli maçlar oynadık. Bize geldi miydi o takımlar oynama sırası herhalde tir tir titriyorlardı o dönemlerde.
Şimdilerde Futsal A Milli Takım Teknik Sorumlusu olarak görev yapan Sercan Görgülü ile maziye doğru bir yol alıyoruz.
Fenerbahçe ile maç oynuyoruz. Fener'den bir puan alsak Avrupa Kupalarına katılacağız üçüncü olarak. Galatasaray'la çekişiyorduk. Fenerbahçe bizi 4-3, çok güzel bir maç olmuştu. 4-3 mağlup ettiler. Galatasaray'da deplasmanda galip geldi ve biz dördüncü olduk. Kupalara katılamadık ama çok başarılı bir sezon geçirmiştik ki o dönemde hakikaten az önce söylediğim gibi bütün maçlar bizim için final maçları gibiydi.
Ülkemize Balkan Şampiyonluk Kupası'nı kazandıran kadroda olan Görgülü, Sarıyer sevgisi bir başkadır diyor.
2 sezon Fenerbahçe'de top oynadım. Devamında da zaten Fenerbahçe'den ayrılırken sadece Sarıyer'de dönüşüm vardı. Sarıyer'e döndüm ve futbolu da orada bıraktım zaten.
Bir dönem Fenerbahçe'de de forma giyen Sercan, Sarıyer'in hayatında çok farklı bir yerde olduğunu anlatıyor.
Bizim oynadığımız dönem bir futbolcuların oynadıkları yere aidiyet duyguları çok yüksekti. Ben Sarıyer'i o anlamda çok seviyorum. Benim yani hani memleketimiz derler ya, benim memleketim Muğla'dan sonra ikinci memleketimiz. Halkı, insanları, esnafı, yani işte börekçileri olsun, balıkçıları olsun, çok güzel bir semt. O yüzden gönlümüzde yaşayacak sonuna kadar.
Röportajımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sarıyer'e gelmişken Boğaz'ın incisinde bir tur atıyor ekibimiz.
Sarıyer'e gelip de tarihi Sarıyer Muhallebisi 93 yıllık mekana da uğramadan olmaz.
93 yıldır Sarıyerlere hizmet veren tarihi Sarıyer Muhallebicisinde ekibimizi işletmeci İlyas Göçmen karşılıyor.
Bizim rahmetli dedemiz Balkanlar karıştığı zaman oradan yürüyerek Sarıyer'e geliyor ve hiçbir şey yokken buraya yerleşiyor. Kağıt helva satarak bir yerlere geliyor. Sonra muhallebici kuruyor. Tabii 1928 diye tarihimiz var ama bu bilinen tarih. Tabii biraz daha bunun evveliyatı var. Sonra Zekeriyaköy'de çiftlik alıyor. Oradan koyun sütünle, inek sütünle beraber sütlerimizde organik olarak üretilen muhallebileri oluşturuyor.
Tarihi Sarıyer Muhallebicisinin ününün sadece Sarıyer'le sınırlı olmadığını anlatıyor Göçmen.
Çocukluğumuzdan beri işin içinde olduğumuz için akşamları özellikle tabii birazcık da araba merakımız da olduğu için böyle gelenlere böyle sürekli baktığımız için öyle Ankara plakalı, İzmir plakalı, Bursa plakalı, yani hemen hemen bütün şehirlerimizin plakalarını <laughs> görmek mümkündü.
Birbirinden enfes tatlıların olduğu tarihi Sarıyer Muhallebicisindeki bu lezzetlerin sırrını soruyoruz İlyas Göçmen'e.
Eski lezzetler aynı şekilde devam ediyor. Yine sütümüz yine Zekeriyaköy'deki bulunan çiftliğimizden geliyor ve hiçbir fabrikasyon üretim yok. Hepsi ustalarımızla el yapımı normal bakır kazanlarda gerçekleştiği için aynı lezzeti korumaya devam ediyoruz.
Tarihi Sarıyer Muhallebicisinin müdavimlerine uzatıyoruz şimdi de mikrofonu.
Sarıyer'e geldiğimiz zaman hep tarihi Sarıyer muhallebicisine hep sürekli uğrarız. Hem Sarıyer'le bütünleşen güzel bir lezzet, çok tarihi bir yer. Hem ürünler çok güzel, aynı zamanda bildiğim kadarıyla kendi çiftliklerinde üretiyorlar. Bu da taze ve güzel bir tat bırakıyor.
Sarıyer'deki turumuz devam ederken ekibimize Karadeniz pidesiyle ünlü Pide Bana mutlaka uğrayın tavsiyesi geliyor.
Sarıyer semtine gelip de Sarıyer'deki Pideban'da ünlü Karadeniz pidesini de yemeden olmaz. Gördüğünüz gibi ustalarımız ünlü Karadeniz pidelerini hazırlıyor.
Yıllardır başta Sarıyerler olmak üzere İstanbul'un her yerinden müdavimlerinin olduğu pidesi ve yemekleriyle ünlü Pide Ban'da ekibimizi karşılayan son kuşak işletmeci Hüseyin Kaftanoğlu'yla devam ediyor sohbetimiz.
Uzun zamandır bizim bu işi babalarımızdan, dedemizden görmüş olduğumuz şekilde geleneksel pişirme tekniği ve uzun yıllardır kullandığımız ürünü, ürün kalitesini bozmadan devam ettirmektir en büyük sır. İstikrardır.
Kuşaktan kuşağa ilk günkü lezzeti müşterilerine sunduğunu anlatan Hüseyin Kaptanoğlu, pidelerinin bu kadar ilgi görmesinin sırrını da ekibimizle paylaşıyor.
Unumuz çok özeldir. İç malzemelerini biz kendimiz yapıyoruz. Kendimiz bütün proseste kendimiz varız. Her şeyi en hassas ayrıntıya kadar işin başındayız. Tereyağımız Karadeniz'den gelir. 35 yıldır kullandığımız tereyağı var bize tedarik edilen. Hiç değiştirmedik. Etimiz öyle, unumuz öyle. Tabii bir de bunun üzerine ustalık da devreye gidiyor.
Ekibimiz tarihi Sarıyer muhallebicisi ve meşhur Karadeniz pidecisi Pideban'ın ardından yeniden Sarıyer semtini turlamaya başlıyor.
Sarıyer'e gelmişken Mersin'de Ahmet tesislerine de uğramadan olmaz. Ülkemize olimpiyat, dünya, Avrupa şampiyonlukları kazandıran sporcularımız Mersin'de Ahmet tesislerinde kamp yaptı.
Ülkemize güreşte çok sayıda olimpiyat, dünya, Avrupa şampiyonlukları kazandıran gururumuz güreşçilerin kamp yaptığı Mersinli Ahmet tesislerinde konuğumuz güreşin efsanelerinden Salih Bora oluyor.
Buradan birçok olimpiyat şampiyonu, dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu, Balkan şampiyonu, Akdeniz oyunları şampiyonu, turnuvalarda şampiyonlar, büyük şampiyonlar çıktı. Özellikle Greco-Romen güreş milli takımımız burada devamlı kamp yapıyor. Bazen boş olduğu zaman diğer takımlarımız da geliyor.
Greco-Romen güreş milli takım antrenörü Salih Bora, başarılı güreşçilerin yetişmesi için oldukça yoğun çalıştıklarını anlatıyordu.
Sporculuk hayatımda 3 sefer dünya ikincisi oldum. Dünya şampiyonu olmak nasip olmadı bana. Fakat içimdeki ukde devam ediyordu. Yani ben olamadım, hiç olmazsa çalıştırdığım sporcular içinden dünya şampiyonu çıksın, olimpiyat şampiyonu çıksın, Avrupa şampiyonu çıksın diye çalışıyorum. Ve yani spor, güreş özellikle benim için bir yaşam biçimi.
Mersinli Ahmet tesislerinden ayrılırken ekibimizin önünü Sarıyer fanatiği taksici Mehmet abi kesiyordu.
60 senedir Sarıyer maçlarını takip ederiz. Sahamız toprak sahaydı. Amatör ligde maçlara giderdik çocukken.
Mehmet abiyle de vedalaştıktan sonra son durağımız Büyükdere'deki Balıkçılar Çarşısı oluyor. Fanatik Sarıyerli Adnan abi anlatmaya başlıyordu semt aşkını.
Ben bildim bileli Sarıyerliyiz ve gördüğünüz gibi zaten lacivert beyaz her yerimiz. Hatta şuraya da ablem de yapacağız Sarıyerli'nin. Vardı çünkü yeni eski şeyinde vardı, şimdi yeninde yapacağız.
Sarıyer Kulübü'nün yeniden eski günlerine döneceğine inandıklarını vurguluyordu balıkçı Adnan abi.
Her şey zamanla bir anda inişli çıkışlı her şey. Bir bakmışsın yarın bir anda şampiyon da olabilir, yani bu olmayacak diye bir şey yok. Kalbimiz onunla beraber, yensek de yenilsek de hep beraberiz yani.
Bizim semtin takımında bu hafta Sarıyer Spor Kulübü'nün konuğuyduk. Bir sonraki hafta başka bir semtin takımında görüşmek üzere.
Bizim semtin takımında bu hafta Sarıyer Spor Kulübü'nün konuğuyduk. Bir dahaki Bizim Semtin takımında başka bir semtte buluşmak üzere. Hoşçakalın.